Selamünaleyküm sevgili kardeşler. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Buradayım. Devam ediyoruz derse. Daha önceki derslerimiz canlı yayın formatındaydı. Bundan sonra video formatında olacak. Tek farkımız bu. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bütün hızımızla, bütün ciddiyetimizle ve bütün feyzimizle Kur'an-ı Kerim'in ışığıyla yol almaya devam edeceğiz. Hepinizi bu yolda yine bekliyorum. Eksiksiz bu derslere katılın. Sakın bu bir canlı yayın değil diye rehavete kapılmayın. Sakın bir yere kaçmayın. Hepinizi tek tek kendi yerinde bekliyorum inşallah. Peki dersimize başlayalım. Çok uzatmayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayfa 123, Maide suresinin 99. ayeti. Hatırlamak babında bir önceki ayeti de okuyalım. İ'lemu ennallaha şedidul ikab ve ennallaha gafurur rahim. Biliniz ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir ve Allah merhametlilerin en merhametlisidir. Allah-u Teala bütün günahlarınızı affeder.